Merhaba, ben Avukat Ömer Fatih Kama. Bugün sizlerle yine iki videoyla bir arada olacağız. Birinci videomuz yargılama giderleri ve dava vekalet ücretleri ile icra vekalet ücretleri hakkında genel bir bilgi vermek. Vatandaşların özellikle manevi tazminatlarda yaşayabileceği mağduriyetleri anlatmak. Bunları biz de yaşıyoruz avukat olarak. Bir bunu anlatacağım. Bundan sonraki videomda da bu ahsu kabz hariç diyordum bugüne kadar hep. Ahsu kabz hariç vekalet verilsin. Niye? Para çekme yetkisi sizde olsun, müvekkilde olsun, gönlü mutmain olsun diye. E, birileri kafalarını karıştırdığında avukatına karşı güvensizlik hissetmesin. Ne de olsa para çekme yetkisi bende algısı, bu duyguyu yaşaması için avukat için de faydalı diyordum. Ve fakat son dönemde özellikle Ankara'da bazı yaşadığımız sıkıntılardan dolayı ben bu görüşümden vazgeçiyorum kendi adıma. E, vatandaşlara da, beni takip eden arkadaşlara da tavsiyemdir. Şöyle artık vekalet verilmesi lazım. Örneğin iki yüz bin lira olduğunu düşünelim sizin asıl alacağınızın. Avukatınızın sizle anlaşmasında yüzde on olduğunu düşünelim. Avukatınız sizden yirmi bin lira almaya hak sahibi. iki yüz binin yirmi bin lirasını alabilir. Ve fakat aynı iki yüz binin dava vekalet ücreti var. Bu dava vekalet ücreti bugün yüzde on altısı otuz iki bin lira. otuz iki bin liradır. Yani sizden aldığından daha fazlasını karşı taraftan, davalıdan vekalet ücreti olarak kazanır. Şimdi bu para, dava vekalet ücreti avukatın hakkıdır. Şimdi biz uygulamada görüyoruz, son dönemde icra daireleri Ankara'da birleşmiş ve karar vermişler. Mahkemeleriyle de görüşmüşler. Demişler ki ahsu kabz hariç olursa biz bu dava ve icra vekalet ücretlerini kime yatıralım? Bundan yaklaşık altı ay öncesinde hep avukatlara yatırıyorlardı. Sonradan bunlar bir araya gelip demişler ki biz bu dava ve icra vekalet ücretini de müvekkillerine, asillere yatıralım. Şimdi asillere yattığı zaman benim olan para, makbuz keseceğim para, makbuz keseceğim sigorta şirketi bu parayı öderken icraya ödediğinde bizden makbuz istiyor. Diyor ki sana neyin makbuzu olur? Neyin vergisi ödenir? Gelirin vergisi ödenir. Tazminatın vergisi ödenmez. Yani bir insan tazminat olarak bir milyonda kazansa bir kuruş devlete vergi ödemez. Çünkü tazminatın vergisi olmaz. Ancak gelirin vergisi olur. Gelir ne? Avukat için vekalet ücretleri bir gelirdir. Kimden kazanıyor bunu? Davalı, karşı taraf ödüyor. Ne yapıyor? otuz iki bin lirayı ödeyecek. otuz iki bin lirayı öderken otuz iki bin olarak ödemez. Bölü bir bölü yirmi K D V'sini düşer. İşte hani brütten neti bulur. Netten de yüzde yirmi stopaj düşer. yüzde on K D V tevkifatı ekler. Bu otuz iki bin lirayı yaklaşık dörtte üçü oranında yirmi dört bin lira olarak icra dosyasına yatırır. Şimdi o yirmi dört bin karşılığında makbuz beklediği bir şey. Makbuz istiyor. Diyor ki sen gelir elde ettin, ben makbuz istiyorum senden. Vergi dairesine bildireceğim diyor. Sen de bildir diyor. Makbuzu kes. E peki ben nasıl bildireceğim o yirmi dört bin lirayı? Nasıl Makbuzlaştıracağım otuz iki bin lira parayı bana yatırmıyor ki icra. İcra bu parayı, benim olan parayı asile yatırmaya başladı. Tabii asile yatırması çeşit çeşit insan var. Çok güvenilir insanlar var. Hiç tenezzül bile etmez paraya. Ama ve lakin hani ya biz diyor yüzde atıyorum ona anlaşmıştık. E yüzde onu bu paranın işte toplam iki yüz bin ana para yattığını düşünelim. Bir de biraz önceki otuz iki bin dava vekalet ücretini yirmi dört bin olarak yatırdıklarını düşünelim. iki yüz yirmi dört bin yatıyor. Diyor ki ben iki yüz yirmi dört binin yüzde onunu veririm diyor. E siz de diyorsunuz ki hayır kardeşim, iki yüz binin yüzde onunu vereceksin. yirmi dört bin zaten benim. Onu da bana göndereceksin. Şimdi bu avukatı çok zor duruma sokan bir şey. Yani müvekkiline karşı mahcup oluyor. Makbuz kesmesi gereken dosyada makbuzu kesemeyecek hale geliyor. Bu sefer sigorta şirketi mail atıyor bize. Diyor ki makbuz niye kesmiyorsun? Makbuzu kes. Biz de diyoruz ki parayı biz almadık ki. Para bize gelmedik. Yani müvekkil tereddüt yaşayabiliyor. Diyor ki ben yüzde onla anlaşmıştım. Bu para nereden çıktı? Bunu samimiyetimle söylüyorum. Çok halisane dünya iyisi müvekkillerimiz var. Dünya iyisi, kendimizden daha iyi biliyoruz. O insanlarda bile soru işareti kaldı. İster istemez kalıyor. Diyor ki yani bu para nereden çıktı? Diyoruz ki bak dava vekalet ücreti. Biz bunu karşıdan kazanıyoruz. Bu bizim hakkımız. Burada tabii Ankara İcra Dairelerinin uygulamaları bizi çok mağdur etti. Ondan dolayı kesinlikle artık vekalet alırken en azından avukatın da hakkını koruması lazım. Aynı şekilde onun da gönlünün mutmain olması lazım. Şöyle vekalet verilmesini tavsiye ediyoruz. Bunu da sağ olsun arkadaşlarımız bize akıl olarak, fikir olarak verdiler. Sağ olsunlar meslektaşlarımız. Yargılama giderleri ve karşı tarafa yüklenen vekalet ücretleri dışında ahsukabz hariç olmak üzere. Yani yargılama giderlerini, niye? Çünkü bu davaların örf ve adeti yargılama giderleri avukatın yapması. Aslında avukat yapamaz. Bütün yargılama giderlerini asiller yapması lazım. Ama trafik kazasından kaynaklanan tazminat davalarında örf haline gelmiş bir uygulama var. Gerçekten zaten mağdur olmuş insanlar da yargılaması dava sırasında bir masraf istemiyorsunuz. Avukat olarak siz yapıyorsunuz masrafları. Doğal olarak o yargılama giderlerini siz yaptığınız için dava kazanıldığında yaptığınız bütün makbuzlu yargılama giderlerini karşı taraftan almaya hakkınız olur. E şimdi onu alırken o niye müvekkile yazsın ki? Zaten siz yapıyorsunuz avukat olarak. O zaman şöyle yazılması lazım. Tekrar söylüyorum. Yargılama giderleri ve karşı tarafa yüklenen vekalet ücretleri dışında ahsukabz hariç olmak üzere verildiğinde asıl alacak ve faizi müvekkile, dava vekalet ücreti, icra vekalet ücreti, icra vekalet ücreti diye bir şey de var. Davayı kazandığınız zaman icraya koyduğunuzda icra vekalet ücreti kazanırsınız. Bu avukatın icra vekalet ücreti kazanırsınız derken avukat kazanır. Avukatın hakkıdır. Avukat da tam temsil edilen işlerde vekalet ücreti olarak karşı tarafa yüklenir. Ve bunun karşılığında da makbuz kesilir. Kime kesiliyor? Sigortaya. İlk sigorta şirketi bu parayı ödüyorsa otuz iki bin lira dava vekalet ücreti ödeyecekti. Diyelim ki otuz iki bin lira da icra vekalet ücreti ödeyecek. altmış dört bin. Aslında bunu yirmi dört bin yirmi dört bin olarak öder. Brütten netini bulur. K D V tevkifatı yapar. Stopaj düşer. yüzde on ekler. yirmi dört bin buraya öder. yirmi dört bin de buraya kırk sekiz bin lira bir para öder. Yani siz bu kırk sekiz bin lira normalde altmış dört bin lirayı kırk sekiz bin liraya düşürüyorlar. altmış dört bin liraya bir makbuz kesersiniz. Siz de aynı şekilde keserken kırk sekiz bin liraya denk gelir o rakam. kırk sekiz bin liralık bir Makbuz çıkışı yaparsınız. Vergi dairesine bunu bildirirsiniz. Ve o sigorta şirketinin ödemediği yüzde onluk tevkifat oranı olan K D V'yi bir ay sonra siz maliye tarafından istenir sizden ve avukat olarak gelir olduğu için bunu ödersiniz. Şimdi demek istediğim şu. Burada çok büyük bir mağduriyet yaşamaya başladık Ankara'da. O yüzden kesinlikle bazı icra daireleri de bu tip uygulamalara girebilir. Kesinlikle kül halinde ahsu kabz hariç diye vekalet alınmaması gerektiği kanaatindeyim. Müvekkiller kendi alacakları konusunda mutmain olsun diye asıl alacak ve faizleri yönünden tamam ahsu kabz hariç ama şurada ahsu kabz yetkisi var. Neydi? Yargılama giderlerinde. Çünkü yargılama giderlerini zaten avukat yapıyor. Dava ve icra vekalet ücretlerinde, yani karşı tarafa yüklenen vekalet ücretlerinde bunların dışında tutarak, bunların dışarıda bırakarak ahsu kabz hariç. Bunlarda avukatın parayı çekme hakkı verilmeli. Vekalette özellikle bu belirtilmeli. Bunu şiddetle tavsiye ediyorum. Çok mağduriyet kendi adıma yaşadım. İcradaki müdürlerimiz böyle ortaklaşa bir karar almışlar. Çok ciddi mağduriyetlerine neden oluyorlar. Avukatla müvekkili arasında bir durum. Yani bizi müvekkilimizle karşı karşıya getirecek. İşte birbirimize karşı davalı yapacak. Halbuki biz birbirimize güven ilişkisiyle bağlanmış insanlarız. Yani insanların benim karşı taraftan kazandığım dava vekalet ücretinden veya icra vekalet ücretinden bana hesap sorması veya bu konuda tereddütler yaşaması son derece nahoş uygulamalara, sonuçlara neden oldu. Bu nedenle bundan sonra ahsu kabz yetkisi hariç vekalet alınmamalı. Yargılama giderleri ve karşı tarafa yüklenen vekalet ücretleri dışında ahsu kabz hariç olmak üzere şeklinde vekalet verilmesi lazım. Kısaca arz etmeye çalıştım. Beni takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum.